Merhaba değerli öğrenciler, on yedinci föyde doğal afetler konusuyla devam ediyoruz. Dünyamızda neler oluyor? Doğal olaylar ekonomik ve sosyal kayıplara neden olduğu normal yaşamı ve insan faaliyetlerini durdurarak veya kesintiye uğratarak olumsuz etkilediği durumlarda doğal afet kapsamı içerisinde değerlendirilir. Can ve mal kayıplarına neden olan doğal olaylara doğal afetler, insanın doğaya müdahalesi ile oluşanlara ise beşeri afetler denir. Bazı afetlerin nedeni hem doğal hem de beşeri olabilir. Orman ve yangın gibi, orman yangını gibi. Evet, doğal afetleri biyolojik, orman yangını, çekirge ve böcek istilası, salgın hastalıklar, erozyon, hidrolojik olanlar akarsu taşkını, deniz kabarması, baraj taşması, jeolojik olanlar deprem, volkanik patlamalar, tsunami, heyelan, kaya düşmesi, çamur akıntısı gibi. E, klimatolojik olanlar kasırga, yıldırım, aşırı yağış ve sel, şiddetli dolu, kuraklık, aşırı sıcak ve soğuk dalgalar, tipi ve çığ gibi. Afetlerin zarar derecesini etkileyen koşullar şunlardır. Oluştuğu ülkenin gelişmişlik düzeyi, önceden alınan önlemler, afetin fiziksel büyüklüğü, afetin yerleşim alanlarına uzaklığı, nüfus yoğunluğu ve eğitim düzeyi e, afetin vereceği zararı etkileyecektir. iki bin on altı Y G S sorusu, yukarıdaki doğal afetlerden hangilerinin meydana gelmesinde doğrudan veya dolaylı olarak insan etkisinden söz edilebilir? Sel ve taşkınlarla çığlarda insan etkisinden söz edilebilir. Depremlerde ve e, volkanik patlamalarda e, insanın etkisinden söz edemeyiz. Evet, doğal afetlerin dağılımı. Birincisi depremler. Yer kabuğunun zayıf ve fayların yoğun olduğu arazilerde meydana gelen kısa süreli yer sarsıntılarına deprem denir. Yukarıdaki haritada görüldüğü gibi depremlerin en fazla oluştuğu yerler Büyük Okyanus deprem kuşağı, Akdeniz Himalaya deprem kuşağı ve Atlantik deprem kuşağıdır. Depremin şiddeti ve verdiği zararların her bölgede aynı oranda olmayışı şunlara bağlıdır. Depremin büyüklüğüne, depremin iç odak noktasının derinliğine, depremin dış odak noktasına olan uzaklığa, depremin süresine, arazinin jeolojik yapısına, binaların dayanıklılığına, ülkenin gelişmişlik düzeyine göre değişir. Volkanik patlamalar. Günümüzde yeryüzünde altı yüz civarında volkan bulunmaktadır. Aktif volkanların en etkili olduğu kuşak Büyük Okyanus çevresidir. Buna Pasifik Ateş Çemberi de denir. Volkanizma sonucunda İtalya'da yok olan Pompei şehrindeki kalıntılar.
Büyük kül yüklü e, Krakatoa volkanı Endonezya'da bin sekiz yüz seksen üç yılında püskürdüğünde güneş ışınlarının bir bölümünü alt katmanlara gelişini kesmiş. Avrupa'da çok soğuk ve yağışlı yazlar yaşanmıştır. E, kül bulutlarından dolayı uzun bir zaman e, güneş görülememiştir. Volkan kuşakları ile deprem kuşakları fay hatlarının varlığından dolayı yer yer aynıdır. En fazla volkan patlayan ülkeler Japonya, Endonezya, İtalya, Filipinler, Ekvador, Guatemala, Peru ve Şili'dir. Üçüncüsü tsunami. Okyanus ve denizlerde meydana gelen tsunamilerin oluşum nedenleri depremler, volkanik patlamalar ve toprak kaymalarıdır. iki bin dört yılındaki Güney Asya, iki bin on bir yılındaki Japonya depreminden sonra oluşan tsunamiler çok sayıda can ve mal kaybına neden olmuştur. on bir Mart iki bin on birde Japonya'nın doğu kıyısında dokuz nokta üç büyüklüğünde oluşan deprem altı dakika sürdü. Yüksekliği otuz yedi nokta dokuz metreyi bulan tsunami dalgaları can ve mal kaybına neden oldu. Önemli bir nükleer santral hasar gördüğü için birçok ev elektriksiz kaldı, temiz su sıkıntısı çekildi, radyoaktif madde yayılımından dolayı da balıkçılık sekteye uğradı. Yukarıdakilerden hangileri tsunamilerin oluşumunda etkilidir? iki bin on yedi Y G S sorusu. E, tsunami'nin oluşumunda okyanus tabanı depremi ve denizaltı volkanizması etkilidir. Doğru cevap E seçeneğidir. Kütle hareketleri. Heyelan, toprak kayması, toprak akıntısı, kaya düşmesi, çığ ve çamur akıntısı gibi hareketlere kütle hareketleri denir. Bir yamaçta yer alan kayalar veya tabakaların üzerindeki toprak ve bitkilerle birlikte yer değiştirmesine heyelan, bir yamaç boyunca yalnız toprak tabakasının kaymasına toprak kayması, şiddetli yağışlar sonucu suya doygun hale gelen toprakların yamaçlardan aşağıya hızla akmasına çamur akıntısı denir. Toprak kayması ve heyelana neden olan faktörler eğimli yamaçlar, yamaçlardaki killi tabakalar, yağış miktarının yüksek olması, depremler, eğime paralel uzanan tabakalar, yol yapımı, maden ocağı açılması gibi araziyi bozan çalışmalar. Toprağın üst tabakasının su ve rüzgarın etkisiyle sürüklenmesine erozyon denir.
Erozyon can kaybına neden olmaz. Ancak toprakların verimsizleşmesi, açlığa ve kötü beslenmeye neden olduğu için doğal afetlerden sayılmaktadır. Erozyonu engellemek için şunlar yapılmalıdır. Tahrip olan ormanlar yeniden ağaçlandırılmalıdır. Bitki örtüsü yenilenmelidir. Orman yangınlarına karşı tedbirler alınmalıdır. Tarım arazileri eğim yönüne dik sürülmelidir. Tarlalar boş bırakılmamalıdır, nadasa bırakılmamalıdır. Anızı yakarak ortadan kaldırılmamalıdır. Anız demek e, buğdayı mesela biçtikten sonra kalan e, beş on santimlik kısa sap ve kök kısmını e, tarladan yakarak kurtulmaya çalışıyorlar. Bu erozyona ciddi e, sebebiyet veriyor. Toprağa çok e, zarar veriyor. Halbuki e, bu e, kökleri ve kök kısmın e, kalan sap kısmını e, traktörle sürerek toprağın içine karışması sağlanmalıdır. Eğimli yamaçlarda basamaklı tarım yapılmalıdır. Otlaklarda ve meralarda aşırı otlatma yapılmamalıdır. iki bin on üç Y G S sorusu, erozyona sebep olan faktör ve etkisini gösteren aşağıdaki örnek olay eşleşmelerinden hangisi yanlıştır? Yer şekillerinin engebeli ve eğimli olması toprağın yamaç boyunca taşınmasına yol açar. Doğru. Ee, yanlış arazi kullanımı, uygun olmayan alanların tarıma açılması. Doğru. İklim elemanlarının etkisi, sağanak yağışlarla toprağın taşınması. Doğru. Doğal bitki örtüsünün tahribi, meralarda aşırı hayvanların otlatılması. Bu da doğru. Ana materyalin etkisi, volkanik sahalarda daha az erozyon görülmesi etkili değildir. Bu durumun sebebi bu değildir. Ee, ana materyalin etkisi değildir. Doğru cevap E seçeneğidir. Sel ve taşkınlar. <clears throat> Aniden oluşmaları ve yüksek tahrip gücüne sahip olmaları nedeniyle dünyanın birçok bölgesinde önemli boyutlarda can ve mal kaybına neden olmaktadır. Sel ve taşkın nedenleri e, kuvvetli rüzgarlar, sağanak karakterli yağışlar ve kar erimeleridir. Beşeri faktörler, e, sel ve taşkına neden olan akarsu yataklarının yerleşime açılması, dere yataklarına yol yapılması, akarsu yataklarına çöp ve moloz dökülmesi, orman tahribatı, baraj yıkılması ve kapakların aniden açılması, sık taşkın yapan akarsulara set yapılmaması. Yedinci doğal afet kuraklık. Bir bölgede nem ve yağış azlığı, buharlaşma gibi nedenlerle meydana gelen su kıtlığına kuraklık denir.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Asya ülkelerinden biri olan Bangladeş'te muson yağışları Ganj ve Brahmaputra nehirlerinin taşmasına neden olmuş, sekiz buçuk milyon insan ve yedi yüz bin ev zarar görmüştür. Tahrip olan tarım alanlarından ürün alınamamış ve ekonomik kriz yaşanmıştır. Kuraklığın etkileri, ekonomik etkileri, ürün kaybı, ulusal büyüme kaybı, çiftçi gelir kaybı, işsizlik, hidroelektrik potansiyel kaybı, yiyecek üretiminde düşüş. Çevresel etkiler, su erozyonu artışı, rüzgar erozyonu artışı, doğal bitki örtüsünün zarar görmesi, doğal ortamda yaşayan hayvanların zarar görmesi, su kalitesinin bozulması. Sosyal nedenleri, kuraklığın etkileri, sosyal etkileri, göçlerin artması, sosyal huzursuzluk, yaşam kalitesinde düşme. Kuraklık nedeniyle tarih boyunca kuraklık felaketi görülmüş ve bazı dönemlerde çok geniş bir coğrafya etkilenmiştir. Birçok medeniyet merkezleri istila edilmiş, birçok kavim pek çok bölgede yer değiştirmiştir. Sekizinci doğal afet fırtına, kasırga, hortum. Hızı saatte altmış üç kilometre ya da daha fazla olan rüzgara fırtına denir. Rüzgarın hızı yüz yirmi kilometrenin üzerine çıkarsa kasırga, hızlı dönen hava kolonlarının bulunduğu rüzgar sistemine ise hortum denir. Fırtına, kasırga ve hortum. Her birinin farklı tanımı var. Kasırganın oluşum mekanizması ısı farkına dayanır. Bu mekanizma okyanus yüzeyindeki nemli havanın hızla yükselerek soğuması ve yoğuşması sonucunda fırtına bulutları ve yağmur oluşturması sonucunda ortaya çıkar. Fırtınalara Hint Okyanusu'nda siklon, Büyük Okyanus'ta tayfun, Meksika Körfezi'nde hurricane, Güney Amerika'da tornado, Filipinler'de bagyo, Avustralya'da Willy Willy adı verilmiştir. Fırtına ve kasırgalar geçtikleri yerlerde can ve mal kaybına, tarım alanlarının yok olmasına, sellere, binaların yıkılmasına neden olabilir. on dokuzuncu yüzyılda Avustralyalı bir meteorolog kasırgalara Irma, Katrina gibi kadın adları vermeye başlamıştır. Kasırga çok tahribat yapmışsa adı listeden silinmektedir. Dokuzuncu doğal afet çığ. Dağ yamacı üzerinde biriken karın farklı nedenlerden dolayı eğim yönünde kütle halinde kaymasına çığ denir. Daha çok dağların bitki örtüsünden yoksun kesimlerinde oluşan çığ olayı can ve mal kaybına neden olur.
Onuncu doğal afet orman yangını. Orman yangınlarının yüzde doksan dördü insanlar tarafından, yüzde altısı doğal etkenlerden dolayı oluşmaktadır. Doğal etkenlerin başında yıldırımlar gelir. Orman yangınları Orman yangınları yerel ve küresel ekosistem üzerinde önemli hasarlara neden olabilmektedir. Türkiye'de afetlerin dağılışı. bin dokuz yüz elli iki bin on yılları arasında e, meydana gelen afetlerin yüzde kırk beşi heyelan şeklinde gerçekleşmiştir. E, fakat e, can kaybının yüzde yirmi birini teşkil etmiştir. Deprem ise e, oransal olarak yüzde on sekizini oluşturuyor doğal afetlerin. Fakat can kaybında yüzde elli beşini oluşturuyor. Bu açıdan deprem ve heyelan çok önemli iki doğal afet Türkiye açısından. Jeolojik kökenli doğal afetler. Depremler. Türkiye, Alp Himalaya deprem kuşağında yer alan bir ülkedir. Batı Anadolu fay hattı, Kuzey Anadolu fay hattı ve Doğu Anadolu fay hattı olmak üzere üç tane fay hattı bulunmaktadır. Haritada da görüldüğü gibi depremden daha az etkilenen yerler Taşeli Platosu, Gaziantep-Mardin arası, Tuz Gölü çevresi, Ergene Havzası, Yıldız Dağları, Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarıdır. Türkiye okyanus kıyısında olmadığından tsunami görülme olasılığı düşüktür. Türkiye'de aktif volkan yoktur. Meteorolojik kökenli doğal afetler. Birincisi kuraklık. Türkiye'de son yıllarda meteorolojik verilere göre yağış miktarının azaldığı tespit edilmiştir. Bu durumun temel nedeni küresel ısınmadır. İkinci e, doğal afet fırtına, kasırga, hortum. Türkiye'de zaman zaman fırtınalar yaşanır ancak nadiren kasırga ve hortum oluşur. Örneğin on bir Nisan iki bin on altıda Antalya Kumluca'da oluşan hortum seralara zarar vermiştir. Orman yangını. Türkiye'de son on yılda yirmi beş bine yakın orman yangını çıkmış, yılda ortalama dokuz bin hektar orman yanmıştır. Bu yangınların en fazla olduğu illerimiz Muğla, Antalya, İstanbul ve İzmir'dir. Türkiye'de orman yangını oluşumunun nedenleri şunlardır. yüzde otuz beşinin nedeni bilinmiyor. yüzde on dördü yıldırım düşmesi, yüzde yedisi kaza sonucu, yüzde otuz üç ihmal ve dikkatsizlik, yüzde on bir kasten yakma.
Çığ felaketi, Türkiye'nin ortalama yükseltisinin fazla, dağlık ve engebeli arazilerin geniş yer tutması, karasal iklim koşullarının hakim olması bu afetin temel nedenleridir. Bingöl, Tunceli, Bitlis, Şırnak, Bayburt, Hakkari ve Siirt'te sıklıkla çığ olayları yaşanır. Bu bölgelerde yaşayan insanlar çığ haritalarından yararlanmalıdır. Hidrolojik kökenli doğal afetler. Birincisi sel ve taşkın. Türkiye'de kırsal ve kentsel yerleşim alanlarını etkileyen biri de e, su baskınlarıdır. Türkiye'de bin dokuz yüz elli dokuzda çıkan bir yasa ile sel ve taşkınlar afet kapsamına alınmıştır. Önlem projelerini hazırlama görevi D S İ'ye, Devlet Su İşleri'ne verilmiştir. Sel ve taşkınlar Karadeniz, Akdeniz, Ege ve Marmara bölgelerinde daha fazla görülmektedir. Yani kıyı bölgelerimizde. Jeomorfolojik kökenli doğal afetler, heyelan. Türkiye'de heyelan olayı en fazla Rize, Trabzon, Artvin, Erzurum, Kastamonu, Bingöl ve Giresun illerinde görülmektedir. Yanlış ve çarpık kentleşme heyelan riskini daha da artırmaktadır. Türkiye'de heyelan envanteri projesi ile kütle hareketlerinin alansal dağılımları, tipleri ve aktivitelerini ortaya koyan haritalar bin dokuz yüz doksan sekiz iki bin dokuz sürecinde ulusal ölçekte hazırlanmıştır. Bir diğer doğal afet erozyon. Türkiye'nin yaklaşık yüzde ellisi erozyon tehdidi altındadır. Alınan tedbirlerle erozyon şiddetinde son yıllarda azalma olmuştur. Türkiye on bir Şubat bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Birleşmiş Milletler Çölleşme ile Mücadele Sözleşmesi'ne taraf olmuştur. Çalışmaları e, ÇEM yani Çölleşme ve Erozyonla Mücadele Genel Müdürlüğü yapmakla görevlidir. Afetlerden korunma yöntemleri. bir. Ülkelerin gelişmişlik düzeylerinin afetlerin hasarlarına etkisi. Doğal afetler önlenemez ancak has-, hasarları azaltılabilir. Gelişmiş ülkeler doğal afetlere karşı daha bilinçli hareket ettikleri için daha az hasarlar alırlar. on yedi Ocak Kobe depremi yedi nokta iki büyüklüğündedir. Kayıtlara göre beş bin beş yüz can kaybı olmuştur. on yedi Ağustos bin dokuz yüz on dokuz Marmara depremi yedi nokta dört şiddetindedir. on yedi bin dört yüz can kaybı olmuştur. Bu durum gelişmiş ülkelerin bina ve altyapılarına daha sağlam olduğunu, insanların depreme karşı daha bilinçli olduğunu, arama ve kurtarma ekiplerinin donanımlı olduğunun kanıtıdır.
Afetlerden nasıl korunmalıyız? Afet öncesinde yapılması gerekenler, afet yönetimi ve planlaması yapılmalıdır. Risk değerlendirmesi yapılması, erken uyarı ve tatbikatlar, eğitim ve tatbikatlar, hazırlıklı olma. Afet sırasında yapılması gerekenler, afet olayına müdahale, arama kurtarma, ilk yardım tedavi, yiyecek, su, ilaç temini ve dağıtımı. Türkiye'de Afat ve Acil Durum Yönetim Başkanlığı afetlere karşı alınması gerekenleri açıklamıştır. Tüm vatandaşlarımız ilgili çalışmaları Sivil Savunma Dairesi Başkanlığı ve İl Afet Acil Durum Müdürlükleri yürütür. Risk yönetimi afetten önce, kriz yönetimi afetten sonra görev yapar. Ödev testine geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi kuraklığa bağlı olarak yaşanan çevre sorunları arasında yer almaz? Rüzgar erozyonunun şiddetlenmesi yer alır. Otlakların kuruması ve verimsizleşmesi yer alır. Orman yangınlarında artış olması yer alır. İçme su ve sulama suyu ihtiyacının karşılanamaması yer alır. Şiddetli depremlerin görülmesi ise e, kuraklığa bağlı olarak oluşan çevre sorunları arasında değildir. iki. Yukarıdakilerden hangileri erozyonu engelleyici çalışmalardan değildir? Tarımda toprakların nadasa bırakılmaması, evet. Tarım alanlarının eğime paralel sürülmesi, yanlış, eğime dik sürülmelidir. Otlak ve meralarda aşırı otlatma yapılmaması doğru. Yamaçlarda çabuk büyüyen ağaçlar dikilmesi doğru. Yalnız iki B seçeneği doğru cevap olacaktır. Yoğun ve düzensiz yağışlar, hızlı kar erimeleri ile kasırgalar, sellere ve taşkınlara neden olur. Buna göre haritada numaralandırılarak verilen bölgelerin hangisinde sel olaylarının en fazla yaşandığı söylenebilir? Muson Asya'sında sel ve taşkınlar oldukça fazla yaşanır. Doğru cevap B seçeneğidir. bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Honduras'ı etkileyen şiddetli kasırga ve yağışların ardından köprüler, yollar, elektrik hatları, su ve kanalizasyon şebekeleri yıkılmıştır. Yukarıdaki paragraftaki bilgiye göre verilen unsurlardan hangileri zarar görmüştür? Altyapı zarar görmüştür ve ekonomi zarar görmüştür. Toprak ve nüfus miktarı zarar görmemiştir. E, doğru cevap B seçeneği olacaktır. Çığ afeti genellikle kışları karlı geçen engebeli yerlerde oluşur. Buna göre yukarıdaki haritada verilen illerin hangisinde çığ tehlikesi olasılığı yüksektir? E, Tunceli dağlık ve engebeli olduğu için ve kış mevsiminde çokça kar yağışına e, maruz kaldığı için e, çığ felaketinin yaşanma ihtimali daha yüksektir verilen illere göre.
Doğal olaylar ekonomik ve sosyal kayıplara neden olduğu, normal yaşamı ve insan faaliyetlerini durdurarak ya da kesintiye uğratarak olumsuz etkilediği durumlarda afet kapsamı içinde değerlendirilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi afet olarak değerlendirilemez? Akarsuyun taşıdığı alüvyonları biriktirerek alüvyon set gölü oluşturması doğal afet değildir. Tsunami ile kıyıların sular altında kalması doğal afettir. Killi tabakaların bulunduğu yamaçlarda yol yapımı sırasında toprak kayması gerçekleşmesi doğal afettir. Aktif volkan bölgelerinde evlerin lavların altında kalması doğal afettir. Akarsu yataklarında yerleşime açılan yerlerin sular altında kalması doğal afettir. Yukarıdaki dünya haritasında numaralandırılarak verilen bölgelerde çeşitli doğal afetler yaşanmaktadır. Buna göre doğal afet türleri aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? Bir numarada kasırga yaşanır, tropikal kuşakta ve okyanus kıyısında olduğu için. İki numara genç kıvrım dağlarının bulunduğu bölgede olduğu için deprem yaşanma ihtimali yüksektir. Aynı zamanda Pasifik e, ateş çemberi üzerinde bulunmaktadır. üç numarada e, çöl bölgesi olduğu için kuraklık yaşanmaktadır. dört numarada da muson yağmurları nedeniyle taşkınlar ve seller yaşanmaktadır. Doğru cevap E seçeneğidir. İnsan yaşamını sürdürebilmek için faaliyet gösterdiği çevreyle sürekli etkileşim halindedir. Bu süreçte bazen canlı ve cansız çevreye zarar veren, insanların sosyal ve kültürel ve ekonomik faaliyetlerini durma noktasına getiren, önemli ölçüde can ve mal kaybına neden olan doğa veya insan kökenli insanların engel olamadığı olaylar yaşar. Bu olaylara afet denir. Doğal afetler jeolojik, klimatolojik, hidrolojik ve biyolojik olmak üzere dört ana grupta toplanabilir. Bu ayrıma göre aşağıdakilerden hangisindeki örnekler doğru verilmiştir? Jeolojik afetlere deprem örnek verilebilir. Klimatolojik afetlere kuraklık, hidrolojik afetlere taşkınlar, biyolojik afetlere salgın hastalıklar örnek verilebilir. Aşağıda Karadeniz bölgesinde üç afetin en çok görüldüğü mevsimler verilmiştir. Birinci afet kış, ikinci afet sonbahar, üçüncü afet ilkbahar mevsiminde en fazla görülüyor. Buna göre bu afetler hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir? Kışın çığ felaketi daha çok olur. Sonbahar mevsiminde sel ve taşkın daha çok görülür. İlkbahar mevsiminde de heyelan daha çok görülür. Kar erimelerinden dolayı. Bu nedenle doğru cevabımız D seçeneği olacaktır.
Afet yönetimi ve planlamasında üç türlü çalışma yapılabilir. Afet öncesinde yapılması gerekenler, afet sırasında yapılması gerekenler ve afet sonrasında yapılması gerekenler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlış bir eşleştirmedir? Ee, ilk yardım ve tedavi uygulaması afet öncesinde yapılması gerekenlerden değildir. Afet sonrasında yapılması gereken bir uygulamadır. Doğru cevap D seçeneğidir. Ee, erken uyarı ve izleme sistemlerinin kurulması afet öncesinde yapılır. Doğru. İlk yardım çantası ile bekleme e, afet sırasında yapılması gerekenler. E, geçici iskan alanları oluşturma afet sonrasında yapılması gereken. Yiyecek, su, ilaç temini ve dağıtımı yine afet sonrasında yapılması gereken çalışmalardandır.